Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben video çekmeye devam ediyorum ve şimdi de PUBG'ye kaldığımız hatta önceden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bunlar ne? Bunlar ne olduğunu bilmiyorum. Vallahi. Bunlar bir işe yarıyordur herhalde. Hadi bakalım. Bir dakika. Ne? Açamıyorum. Ne alabilirim? Hiçbir şey alamam. 3 tane var. Çünkü. Bununla bir şey alabilir miyim? 8 tane. 300 tane bir de G lazımmış. 300 G'yi toplarız tamam. Neyse hadi bakalım gidiyoruz. 300 G'yi toplarım bence. Şu an 280 G'm var. Gittik. Daha fazla böyle video için canlı yayınlara gelin ve videoyu like atıp abone olun. Bayağıdır ben abone olun demiyordum herhalde. Da, da. Bu arada arkadaşlar shorts videosuna 31 like. 31 like mı? <laughs> Ya bunu nasıl yaptınız? Yani 31 ne alaka? Ne alaka? Ne alaka? Ne alaka? Ne alaka? 50 milyon kere ne alaka derim. 31 ne alaka? Yani 31'in küfür dediğine bakmayın. Ben diyebilirim yani. Öyle bir sıkıntı yok bence. Değil mi? Değil mi? 31 like gelmiş. Teşekkür ediyorum. O 31 like bozar mısın?
Bu ne? Hatırlarsanız yeni güncellemede bayağı oynamıştım herhalde. Da bu şeyi çekmiş miydim bilmiyorum. Evet, videomuzun 3. dakikalara geldik. Buradan herkese teşekkür ederim. Herkese teşekkür ediyorum ve bir yere atlayacağız. Buraya atlayalım. Ben daha oraya 2 saatim var zaten. Oraya gitmenin yerine buraya atlayacağım. Uçuyoruz göklere, her yerdeyiz beklere. Buradan böyle aşağı inelim. Bu arada arkadaşlar, siz nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Siz iyiyseniz like atın. Siz iyiyseniz like atın. İyi değilseniz bilmem. Bence siz iyisinizdir ya. Siz kendinize iyi bakın yani. Ben de yan yan düşüyorum. 3 numara, daha yere inmedik, sen öldün. Hocam, ben biraz saklanabilir miyim? Şurada saklanayım ben. Umarım burada görmezler. Saklanıyorum şu anda. Herhalde onların aklına gelmez havaya bakmak. Çok iyi pozisyondayım ha. Sen daha iyi olur. Ben adamın üstüne saklanıyorum. Ama ben korkuyorum biraz. Bak şimdi öleceğim. Allah, bak ben ne dedim? Ne dedim? Bana yardım etsin. 3 numara gidince geri geliyor mu? Allah.
Don't give up. Your teammates
Gidince geri gelmiyormuşuz ya. Hadi. Lütfen bana çağrı gönder. Lütfen bana çağrı gönder. Hadi gelin.
Harikasın dedim. İki tane Türk var. Onları da istek atayım. Please call me. Guard. Hadi, hadi, hadi. Hadi bizi kurtarın. Please call me. Tamamdır, tamam. Adamlar bizi kurtaracak. Sadece beklememiz lazım. Böyle de sıkıcı ki. Hadi be dostum. Ağaç olduk be dostum. Aldın loot'unu hadi. Altın işte su. Aldın işte loot'unu. Ben konuşmayı unutmuşum. Haydi. Var ya 5 dakikadır buradasınız. Vallahi diyorum. Az önce 3 dakika 3 4. Dakikalarda atladım. 4 dakika yok. 3 dakikadır buradasınız oğlum. 2 yıl sonra. Hala beni kurtarmışlar. Siz ne yapıyorsunuz burada acaba? Ne arıyorsunuz mesela? Söyler misin? Söyleyin. Söyleyin, nerede bu garip dünyalı? Şu arkadaşlar, ben eskiden şunu paraşüt şeyi sanıyordum. Meğersem o kabukmuş. Oğlum 400 metre var ya. Hadi gidin. 400 metreniz var alt tarafı. Alt tarafı. Aa bak şurası. Tam yanları. Bana göre 500 görünüyor. Ya bak bu 2 numaradan bir şey çıkmaz. 1 numara bence daha iyi. Ya adam ne geziyorsunuz la bu? Ne görüyorsunuz burada? Ben geldim aga. Bak hala oyun. Oğlum beni çağırın sonra buraya gelin la.
Tamam, konuşmaya şeye gidiyorlar. Allah aşkına kabuğu almaya gidiyor. O kabuğu ben alsaydım. Neyse, onların bıraktığı şeyleri alırım. Koş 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 koş. Harikasın ya. Burada beklemekle harikasın. 2 numara zaten şurada. 2 numara nerede la? 2 numara bizi geçmiş. La bir numara nereye gidiyorsun ya? Bizi de al. Bekleyin, ben konuşuyorum onlarla. Bir numara bizi al. Bizi getirin. Bak yanındayım. Bizi getir. 3 numara çıkmış. 1 numara. Ben aşağı düştüm. Yok. 1 numara. Ben gidiyorum ya kendim. Bana yetişirsiniz umarım. Hadi be, 200 metre kaldı alt tarafı. Hadi be dostum, gelin. Oho, onlar nerede ki? Ben yürüyerek bile sizi geçtim. Beni kurtarmayın. Sesim gitmiyor mu? He, sesim gitmiyormuş. Evet, beni çağırabilir misiniz? Sesli sohbet açsana. Bir numara. Hadi be. Bak burayı işaretleyemiyorum bize. Şura bak şura. Allah aşkına bura bura. Vallahi ben yürüyerek bile sizi geçtim.
Bir numaradan ümitliyim. Ne yapayım burada, dans mı edeyim arkadaş? Yani sonunda geliyoruz. Geliyorsunuz. Hadi gelin bir numara. Beni kurtarın. Hadi be. Çok sıkıcı geçiyor biliyorum. İleriye saldırabilirsiniz. Ya da saldırmayın. Arkadan benim niye küçük bir tava var Allah aşkına? Among Us mı var la orada? Among yok, PUBG'ymiş. PUBG kişisi. <coughs> Hapşurdığım için özür dilerim. Çok yaşa değil. Hadi 2 numara. 1 numara. Gelirseniz 2 milyon yıl bekleyeceğim. Ölecekler bunlar. Haberleri yok. Harikasınız. Öleceksiniz. Harikasınız. Aha, alan geliyor. Bunlar zaten alan ki. Oğlum hayır, alan geçti bizi. Ben bunların yanlarına gideceğim Allah aşkına. Bunların yanlarında ne var? Ne yapıyorsunuz oğlum? Adam arabaya bindi. Bir numara, beni kurtarın. Bakın orada şey var. Beni kurtarın. Hadi çabuk ol. Çabuk ol, beni kurtar. Hadi hadi hadi, ben geliyorum. Bekleyin beni. Önünüze bineceğim, önünüze. Beni niye burada bıraktınız? Havadan geliyorum Allah aşkına. Öleceğim kesin. Araba buldum. Bu çok iyi işaret. Bu iyi işaret.
Koş. Bastır. Yani bunu neden yaptığınızı biliyorum. Çünkü siz de ölecektiniz, ben de ölecektim. Araba çünkü iki kişilik. Geliyorum. Aa, adam var. Ezdim. O silah çıktı, tamam. Şimdi artık kendimi koruyabilirim birazcık. Gelirim la. Gelin gelin, benim arabaya binin. Benim sen de bin. Tamam, al sen sür. Gidiyoruz. Umarım bu maç biter, biz kazanırız. Galibiyete çok yakınım. Kazanacağım. Hiç videoda kazandım mı bilmiyorum ama sanki bir kere kazanmıştım. Helal olsun lan size. Beni çağırmamazlık yapmadınız. Valla başka şey yok. Benzinimiz az valla. Bilmiyorlar. Ben sesimizi kapattım. Bekleyin arkadaşlar, geliyorum. Geldim. Hadi PUBG yiyelim. Benim çok silahım yok ama market belki bir işe yarayabilir. Benzin alalım. Benim 0 TL'm var. Bana şey verebilir misiniz?
Silah var mı? Neyse ben Uzi ile devam ederim. Allah. Birisi sıktı. Birisi sıktı, sıktı. Birisi sıktı. Burada. Burada var. Koşun. Buradan vuramayız. Yakınlarına gidelim biraz. Gördüm adamı. Allah, öldüm ben. Yardım edin adamlar. Kaç. Bir numara. Allah, biz öldük. Ben öldüm. Vallahi öldüm. Ben sonsuza kadar gidiyorum. Arkadaş be. Ben de geldim. Neyse bir numara kazansın. Bir numara biz geliriz. Merak etme bizi. Biz geliriz. Selamünaleyküm, ben geldim. Şu anda benim sesimi duymuyor ama siz duyuyorsunuz. Aa, düştüm. İki numara nerede la? Aa, yukarıda o da. Bir numara. Hoş yerim. Dönüşeceğim şimdi, bekle. Bir numara ne yapıyorsun burada? Gidiyor bir yere.
Ha, burada. Bir numara senin önüne geçeyim, beni vururlar. Adamı görüyor musunuz? Şu an zoom yapamıyorum ama bakın orada adam. Adamda bizim zaten bir numarada sniper var. Atlar mısın buradan? <laughs> Aa, bu karakter yüzdüğünü bilmiyordum. <laughs> Biz robot değil miyiz? Neden yüzde yüzüyoruz? Herhalde su geçirmez robotuz. Neyse aga, ben böyle giderim. Bakın. What? Oğlum altında lan bunlar. Ben daha hızlıyım. Ben yukarıdayım. Niye orada durdular? Atlayan, ha atladım. Birisi var. Allah, birisi var. Burası derin değil ki. Burası değil. Allah. Nerede la bir numara? Aa, orada bir şey var.
Ben geldim. Burada birisi mi ölmüş? Koş koş koş. Nerede lan bilmiyorum. Ha, şurada. Ne yapıyor? Heh, gidiyor. Arkada. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Oo, görevlere bak. Bir videonun daha sonuna geliyoruz. Görüşürüz ve bay bay.